Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Tevez'le maçlara devam edelim arkadaşlar. Oyuna yeni eklenen efsane futbolcumuz Tevez'i çıkarmıştık. Epic gelene kadar açılım gerçekleştirdik. Çok geç geldi ve ilk gelen isim de Tevez olmuştu. Ben de en çok aslında Tevez'i merak ediyordum. Oyunu da ilk defa geldi arkadaşlar. Bir maç oynadık. O maçta da çok iyiydi. Tam kendine göre bir maç olmuştu. 2 gol attı. Asist o yapmamıştı galiba. Asisti de yapmış. 3 gol, zaten maçta 3 gol atmıştık. 3 golde de kendisinin katkısı bulunmakta. Maça damga vurdu. Ona göre de güzel bir oyun oldu. Yerden çok etkili bir isim. Top sürmesi falan çok iyi arkadaşlar. Çalımı da var. Ayağıyla da güzel şutlar çekebilmekte. Kadromuz bu şekildeydi. Yine biz böyle başlayalım maçı arkadaşlar. Duruma göre değişiklik yapabiliriz. Rakibimiz geldi. Deplasmandayız. Daha önce birinci klasmanı görmüş bir arkadaşımız. Klasmanlar güncellendiği için şimdi dünya sıralamasında daha önce dünya sıralaması yapmış kişilere de denk gelebiliyoruz sıklıkla arkadaşlar. Form durumuna baktık. Tevez çapraz yukarı bakıyor. Costacurta kenarda çok iyi. Pirlo da çok iyi. Bir rakibimize bakalım. Etkili bir dizilişle gelmekte. 4-2-2-2. Oyunun etkili dizilişlerinden bir tanesi. PES zamanından Casillas kartı var. Orkun Kökçü'yü çıkarmış. Bedava Isco'su var kenarda. Hızlı kontratakla oynamakta. İki tane dosu var. İki santraforu. Önü açık şutu. Direkt. Ama nasıl vurdu Raul arkadaşlar orada. Osimhen'e doğru orada bir boşluk çıkabilir. Bir daha Tevez yapalım. Falso vuruşumuz ayağının dışıyla vurdu. İyi vuramadı. Bu gol olmalıydı. Havadan pas denedi. Kalecimiz. Ya Dida niye çıkmadı? Orada kaleci çıkar diye ben bıraktım. Çıkmadı. Rakip gol sevinci yapıyor bir de. Dida'nın çıkması lazımdı ama. Ben ondan bıraktım. Rahattım. Bir hatadan golü yedik. Aa, Rummenigge tam vuracağı sırada rakip girdi araya. Hadi çocuklar. Osimhen pası verdik orada. Yanlış yaptık aslında. Şimdi Maradona ile merkeze çekmek istedi. Olmadı. Hadi Osimhen. Dar açıdan Tevez. Şanssızlık.
At Osimhen. Eşitlik golünü bulduk arkadaşlar. Gol yedikten sonra ama iyi bastırdık. Geldik sürekli, vurduk sürekli. Sonunda golümüzü bulduk. Ara pasıyla ortayı yaptım. Bazen bu ortaları kaleciye de yollayabiliyorlar. Ama burada adamımız iyi pası verdi. Orada şurada pas istediğimiz gibi olmadı. Ama top bizde. Park Ji-sung havadan ara pasımız. Osimhen'e doğru alır mı önüne Osimhen? Olmadı. Ah bir alsaydı kaleciyle karşı karşıyaydık. 1-1. İlk yarı 1-1 bitti. Kafayı vururmuz Gilberto Silva. Carlos Tevez savunmaya yardımda. Tekrardan bir Tevez yapsak. Tevez'le gidiyoruz. Tevez, Tevez, Tevez. Atarsın Tevez. Ama orada tut. Eto vur. Biz atamadık. O kadar şanssızlık yaşadık ki arkadaşlar. Tevez orada son anda vuramadı. Çektiler. Dengesini kaybetti. Devamında Eto kaçırdı. Kaleciyi kurtardı. Savunmanın şu tekte vurmadı arkadaşlar. Zaman kaybetti. O kimdi? Şevçenko muydu? Tekte vurması lazımdı. Duraklatınca topu tabii rakip orada bir anda aldı. Gullit'le şöyle biraz alçaltayım. Şöyle çizelim. Ön tarafa gitti. Tevez alman lazım. Dudak uçuklatan şutumuz çok sert kaleci. Şuraya doğru yapalım. Kaleci de kalesinde devleşti. Rakip kaleci kim ben dikkat etmedim arkadaşlar. Ter Stegen mi acaba? Şuna bir kafa vuruşu gelir mi? Hadi Van Dijk tam adamına. Out attı. Çok yakın mesafe. Çok da güzel bir ortaydı. Çok iyi sürdü orada topu. Şu çok uzaktan kaleye mi gidiyordu? Kornere doğru yolladı da. İyi pozisyon alıp keşke böyle tutabilseydi. Rakip korner kazandı. Kafayı vurmamız lazım da Tevez'le eşleşti. Hadi be adamımız. Şevçenko yetişti. Ya bunu nasıl atamıyor Şevçenko? Vuruşta da biraz geç kaldı. Ama yine de atması lazımdı. Kalecinin üstüne vurdu. Şevçenko bir de son müdahale rakipten. Eşe bizden. Aa, olamaz. Son anda şans geldi ayağımıza ama orada Tevez vuramadı. Bayağı pozisyona girdiğimiz maç. 11 şutun 8'i isabetli. Şanssızlık yaşadık. Rakip kaleci falan iyi kurtarışlar yaptı.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any of your
Rakip arkadaşımıza da baktığımızda daha önce birinci klasmanı görmüş bir arkadaşımız.
Thank you.
Rakip ve Ter Stegen ilk sırada. Hak etti yani. Çok iyi maç çıkardı Ter Stegen. İyi kurtarışlar vardı. Osimhen 7.5. Bizim adamımız yeni transferimiz Tevez 6 derece. Rakibimiz geldi, biz ev sahibiyiz. Galatasaray takımını seçmiş bir arkadaşımız Rıdvan isminde.
Rakibimiz hazır, onu bekletmeyeyim ben. Kendisi böyle 4-1-2-3 ile geliyor. Kenardaki isimleri bu isimler. Bombacı Gareth Bale var. Hazard solda, Mbappe'nin kartı ileride. Mütevazi bir kadrosu var. Oyunun hediye ettiği futbolcular da kadrosunda bulunmakta. Faul, faul, evet. Of, faul. Tevez'e üst üste fauller. Bu sefer Tevez kalkamadı. Bayağı da canı acıyor yerde. Sarı kart çıktı. Tevez'e üst üste sert fauller. Tevez sol ayağıyla vurdu. Oo, çok iyi vuruş. Sağ ayağıyla vurmadı, sol ayağıyla vurdu ama çok etkili vurdu. Güçlü ayağı sağ ayak. Aslında pozisyona tam sağ ayağı için uygundu ama solluyla vurmayı tercih etti. Çok etkili vurdu arkadaşlar. Çok sert vuruyor toplara Tevez. Park Ji-sung. Tevez'e gitsek. Tevez orada Baresi engelledi. Alamadık. Bale kullandı. Maldini. Çok uzaktan bir şut. Şu topu bir uzaklaştıramadık. Top ağlarımızda. Uzaklaşmayan top <laughs> ağlarımızı buldu. Şurada şanssızlık. Adamın yüzüne çarptı. Tekrardan bize döndü. Topuk pası çok güzel. Yukarıdaki ismi görsek. Haydi Park Ji-sung çok sert vuruş, kaleci çıkardı. Maldini top ağlarda. Yani orada hücum düzeni 2'ye çekti. Kontratağa kalkarım diye ama topu ağlarında gördü. Yanlış bir karar verdi. Tutmadı bu risk. Yani risk aldı. İşe yaramadı. Yani kontratağa kalksaydı belki atabilirdi ama çok riskli. Orada Maradona geçemedi. Devamında top rakibimizde. Önü çok açık. Önü bayağı açık kaldı. Rakibimiz golü buldu. Eden Hazard. Orada faulsüz müdahalemiz. Aa, Chiesa, Chiesa, Chiesa. Top Chiesa'ya gitmedi. Boş kaleye attıracaktık orada. Rakip riskleri aldı, kaydı falan ama onun işine yarayan iş oldu. Adamlarımız istediğimizi yapamadı. Bir kafa gelmedi Eto. Ortada çok istediğimiz gibi olmadı. At kahraman ol Tevez. 3-2 maçı kazandıran gol Tevez'den geldi. Etkili bir oyuncu. İyi bir yere koşu yaptı. Son dakika yorgun haliyle de güzel bir falso vuruş gerçekleştirdi. Tabii maç bitmedi. Şu uzun bir ara pası denesem savunma arkasına doğru. Hata gelir mi? Gelmedi.
Rakip için son şans. Orada topu kazandık. 2-2 bitecekti ama o sonda atak, yani net bir pozisyona girdik arkadaşlar. Tevez de güzel vurdu. Yorgun da olsa iyi bir falso vuruş. Yakın mesafeden kaçırmadı. 7 şutumuz var. Rakibin de 7 şutu var.
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
5 şut isabetli. 5 şut isabetli. Birbirimize çok benzeyen istatistikler. Rakip arkadaşım mütevazi bir kadrosu vardı. Daha önce de birinci klasmana çıkmış bir arkadaşımız. Bedava oyuncularla falan gayet güzel oyun oynamakta. Oyuncu dereceleri de bu şekilde. Tevez maçın golünü attı. 7 derece biraz aşağılarda. Rakibimiz geldi. Deplasmandayız. 3132 kolektif gücü var. Kayra 64 arkadaşımız. Form durumu bu şekilde. Tevez çok iyi. Şevçenko ile başlayalım. Rakibimize de baktığımızda böyle geliyor. Eski bir kullanıcı. PES zamandan kartları var. Çok eski bir kullanıcı. Açıkta ile oynamakta. Amorim hediye edilen kart. Alır mı Osimhen? Buralar karışacak da olmadı. Aldık Tevez. Vur be Şevçenko. Merak ettim. Çok iyi vurdu. Dedim böyle bir abanayım arkadaşlar. Uzaktan. Topla ilk dokunuşu. Çok sert bir vuruş. Rakip arkadaşımız orada geçti. Kaleci falan çıkmadı. Çıksa da zaten kurtaramazdı. Çok isabetli sert bir vuruş Şevçenko'dan. Tevez de asist yapmış oldu. Önünü kapatamadık. Çok etkili bir şut. Rakibimiz hep böyle kanada dönmek istiyor aslında. Şut şansı var. Önünü kapatamadık. İyi vurdu. Dida iyi yer tutmuştu. Ben sağ tarafa doğru atayım arkadaşlar. Philipp Lahm'a doğru. Şurada bir boşluk var. Güzel bir pas gelirse Osimhen'e. Aşağıdaki o harita var ya arkadaşlar. Orada Osimhen'in çok boş olduğunu gördüm. Pas da mükemmel gitti. <laughs> Bir şey de konuşmak istemedim dedim. Hata tamamlayalım. Osimhen o kadar boştu ki. Pası da harika attı adamımız. Philipp Lahm'dı. Osimhen de bomboş kaldı. Bir daha atalım. Osimhen koşuyor. Şuradan bir daha Philipp Lahm'ı görsem. Arkaya doğru. Sert bir orta. Şevçenko hat-trick'e çok yaklaşmıştı. Taç atışı bizim. Şöyle hemen şu adamımıza doğru kullansam. Tevez'miş o da. Bir daha böyle Şevçenko'ya doğru. Haydi Şevçenko çok erkenden hat-trick yaptı. Dakika 26. Güzel bir orta Philipp Lahm'dan. Az önce de Philipp Lahm maça damga vurdu arkadaşlar. Asistler hep Philipp Lahm'dan geliyor. Uzun paslar Philipp Lahm'dan. Çok iyi paslar attı. Ortalar yaptı. Maça damga vurdu. Şevçenko bir de böyle vursak. Tam vuracağımız sırada rakip. Soldan ortalayacak mı? Önü açık şutu. Çok sert şut Dido. Orada top kaybı. Rakip tehlikeli geliyor.
Çok iyi geldi burada. İğne deliğinden soktu. Dida'nın yapacak da bir şey yok. Kapattığı yerden yedi ama çok iyi geldi. Yakın mesafeden vurdu. Sert şutumuz kaleci. İyi paslaştı orada. Çapraz paslarla geldi. Olamaz. Kaleciyi çıkardım arkadaşlar. Çıkarmasak yiyecektik biz bunu. Shevchenko dönemedi. At Tevez. Çok net pozisyonu kaçırdı Tevez. Oyuncu değişikliği yapalım biz arkadaşlar. 3-2 oldu. Rakip geldi arkadaşlar. 67. dakikada rakip farkı 1'e düşürdü. Güzel geldi. Mbappe'yi durduramadık. Bu şekilde kalabilir. Sadece Maldini stopere çekeyim. Gullit güzel koşu yaptı. Faul var ama avantajı bıraktı hakem. Rummenigge olmadı. Tam böyle çalıma girecektik, olmadı. Maç bitti. 3-0'da bayağı bir rahatlamıştım ama maç bitmedi. Rakip arkadaş geldi. 3-3'e de getirebilirdi. 7 şutu var, 5'i isabetli. Bizim de 8 şutumuz vardı. 7'si isabetli.
Security staff for H block, please report to the staff room immediately.
Derecelere baktığımızda bu şekilde. Rakip Mbappe kartı da bayağı iyiydi. Eski bir kullanıcı arkadaşımız. Bayağı PES zamandan kartları da var. Rakip arkadaşımıza baktığımız zaman daha önce birinci klasmanı görmüş bir arkadaşımız. Maçlarda Tevez'i hep GF'de kullandık arkadaşlar. Oyun tarzı geriye gelen forvette. Ben santrafor'da genelde geriye gelen forvetleri de böyle GF'de falan kullanıyorum. Santrafor'da fırsatçı gözleri hep kullandığım için. Yerden çok iyi. Top sürmesi gerçekten oldukça etkili. Yani çıkaran arkadaşlarımızın işine yarayacaktır. Özellikle yerden oynayan arkadaşlarımız için Tevez'in kartı yerden bayağı bir etkili. Ayağına top yapışıyor, çalımları var. Top ayağından açmıyor arkadaşlar. Yerden vuruşları çok iyi. Çok sert vuruşlar çekebiliyor. Ters ayağını iyi bir kullanabiliyor. Sol ayağı da çok sert vuruşlar da yapabilmekte. Sağ ayağıyla da yapabilmekte. O konuda çok etkili bir kart. İnşallah açılım yapacak arkadaşlarımız da en erkenden çıkarırlar. Ben de açılımlar çok kötü oluyor. Umarım sizlerde daha iyi açılımlar olur arkadaşlar. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.